Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Poppy Playtime Chapter 3 ilk defa ama ilk defa teorisi yapacağım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter 3'ü analiz yapıp izleyeceğiz. Ve bakalım nasıl olacak ve teoriler yapacağız. 3, 2, 1 başlıyor ve like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Evet. Tren mi bu? Yanıyor. Tren. Playcare. İzler var yerde. Huggy Wuggy. Bu gerçek Huggy Wuggy değil. Aa, çocuk. İzler hala var. Bu bir şey işimize yarayacak bu. Aha. Ananı satayım. Gitmiş. Ananı. Bu 1006. Ne oluyor lan? Ay ay, Bron mu? Bron mu? Onun of. Ananı satayım. Bu gaz oluyor. Bu gaz maskesi Deep Sleep derin uyku. Bu Deep Sleep. Kış. Aralıkta çıkacak büyük ihtimal. Ve başlayalım. Şimdi arkadaşlar. Önümüzde birkaç şey, bir ufak bir şey gördüm. Bakın. Gaz maskesi bizim için çok işe yarayacak. Şimdi bu bizim trenimiz arkadaşlar yanıyor. Burada tren yanıyor ve yani hatırlarsanız bu Playtime Chapter 2'de tren düştü, yani en son sahneye tren düştü, böyle kaza yaptı. Bu Playcare'de tren yani trenden çocuklar iniyor. Yani düşün yani. Tren bu. Burası tabi Playcare yani. Yani görevimiz yani arkadaşlar görevimiz Playcare'in alt kısmında olacak. Yani hiç biraz karanlıklar farklı. Çünkü aşağıda Playcare var. Yani çocuklar orada uyuyor. Söyleyeyim size.
Ve burası. Burası arkadaşlar 10006'nın yeri büyük ihtimal olur olmayacağını söylüyor. Çünkü yere bakarsınız arkadaşlar. Yere bakarsanız arkadaşlar iz var. Bu iz gibi 1006'nın büyük ihtimal. Ben de bilmiyorum. Evet. Bu gerçek Huggy Wuggy değil. Bence de Huggy Wuggy olamaz. Ya Kissy Missy ya Huggy Wuggy, bilmiyorum ben de. Çünkü Huggy Wuggy ya. Tamam. Burada çocuklar var. Burada çocuklar var arkadaşlar. Bu arada ve aynı taraf, diğer tarafta izler var. Ve bakın arkadaşlar, burada izler var. Ve burası. Burası kanlar dolu bir şey. Ve bu ne yapıyor, ne işimize yarıyor bilmiyorum ben de. İnanın yani ben de bilmiyorum. Bu işimize yarayacak büyük ihtimal. Bu Huggy Wuggy'nin boğazı. Huggy Wuggy gitmiş. Ve en önemli kısım. Burada arkadaşlar Poppy Playtime Chapter 2'de en sonundan 1006'nın Mommy Long'u aldığını düşünüyoruz. 1006 gerçek arkadaşlar. Bu bütün oyuncakla birleşik arkadaşlar. Bakın. Mesela şu diğer taraf Huggy Wuggy. Yani bu 1006'nın olduğunu düşünüyorum ya da olmayabilir. Ben de bilmiyorum çünkü şimdi Huggy Wuggy, Mommy Long, bütün oyuncaklardan birleşik bir karakter çıkacak önümüze. Never forget the hour of joy. Yani <laughs> ya bak. Evet, burada bakın arkadaşlar. Burada bir parmak görüyoruz. Bu parmak gibi buranın büyük ihtimal. Ya da değilse bize şu an evet arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bu Cat dedi. Arkadaşlar bu Smelly Cleaning'de hani karton var ya, oradaki bu gaz salıyor bu makyaj.
Bu karakter bizim için gaz salıyor ki uyutsun bizi. Bunun için bir gaz maskesine ihtiyacımız var. Gaz maskesi bunun için ihtiyacımız olabilir ya da büyük ihtimal bununla ilk kapışmamız olacak. Bakın görüyorsunuz ki gaz ve burada birisi <coughs> pardon. Burada jumpscare atıyor ve ben de bilmiyorum ne olacağını. Evet arkadaşlar, teori kısmına gelelim artık. Evet arkadaşlar, teori şu. Büyük ihtimal 1006 ile karşılamayız. Şununla karşılayacağız. Şununla kapışma olacak. Kapışacağız ve iş biraz şey üzerine gidecek yani. Şimdi yeni kollar gelecek gibi sanıyorum. Çünkü yeni görüntüler geldi. Çünkü büyük ihtimalle bu Mamilang diyorum ya ama. Arkadaşlar büyük ihtimalle bu jumpscare bizim için attığı karakter bizi ilk kapışmamız olacak. Çünkü iş biraz karanlık kısmı yapıyor çünkü Playcare'de. Çünkü iş kısmı biraz Playcare, çünkü Playcare'de aşağıda çocuklar oynuyor, eğleniyor, uyuyor, uyanıyor, bilmiyorum. Ya ve bu oyun gerçekten büyük ihtimalle bu chapter çok korkunç büyük. Ne büyük ihtimalle ben de bilmiyorum ne olacağını belki. Ya da arkadaşlar birinci kısmı bizi kurtaracağını sanıyorum. Ya da kurtaramayacak. Yani ben de bilmiyorum yani. İş çıkmaz umarım ama inşallah çıkar. İkincisi arkadaşlar Aralık onda çıkacak ve ilk kapışmamız bununla alacağız. Yani ilk önce gaz maskesini takacağız ki arkadaşlar gaz sananla yani daha fazla şey olsun arkadaşlar. Ve bu kadar teorim arkadaşlar. Siz teorinin yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben de merak ediyorum teorinizi çünkü normalde bu kısa videolar olmaz ama neyse ki yapalım. Ve arkadaşlar gel ya da 1006'nın dönüşü arkadaşlar, ya da 10006 1006 arkadaşlar bizi karşılaşacak ve ya da yani büyük ihtimal ya 1006 ya da oyuncaklar birleşik bir şey. Yani arkadaşlar ya da çok uzun bölüm olacak yani çünkü Ya bu Bron, ben ya Bron ya Bron ya Ketteri bilmiyorum. Bilmiyorum Ketteri mi tavşan. Ama bu çok tavşana benziyor bu arada. Ama bu çok tavşana benziyor. Tavşan. Ne? Bakın arkadaşlar, yani dikkat ederseniz eğer sizin Photoshop'unuz varsa bunları ışıklandırın. Bakın kime benziyor ben de bilmiyorum çünkü çok korkutucu gözüküyor. Yani bu ilk karakter, bununla karşılayacağız yani. Bu teorim şu kadardı ve ufak bir inceleme. Ufak bir inceleme yaptık. Teori yaptık. Evet arkadaşlar, ama en sağlam teorim kişinin gelip bizi kurtaracağını söylüyor. Ve eller arkadaşlar, ve eller mor ve sarı gelecek. Mor ve sarı. Çünkü yeni canavarlara ait karakterler. Çünkü mor ve sarı. Bu mor sarı iki elle geleceğini sanıyorum. Geleceğini de sanıyorum çünkü çok gelirse editinizi alırım. Arkadaşlar teori bu kadardı ve sizi de çok bekletme. Normalde böyle bir kısa videolar çekmezdim ama büyük ihtimalle gelecek hafta Perşembe'de Hello Neighbor videosu çıkacak. Hello Neighbor videosu ve birinci bölüm nasıl geçeceğini söyleyeceğim ve hoşçakalın ve bay bay. Bu arada Poppy Playtime Chapter 3'ün tarih çıkışı 10 Aralık ya da 3 Aralık 3 yani Aralık 2023 çıkacak ya da 2 Ocak 2024 çıkacak. Yani ben de bilmiyorum bu arada çok ne, çünkü bu oyun gerçekten çok korkutucu olacak ve Playcare ile alakalı ve karanlık kısmı işe yarıyor. Ve bay bay arkadaşlar. Like atın, abone olun.